Çekiyor musun? Evet. Şimdi bu arkadaşı bir deneyelim. Bataryayı şarjdan söktüm, getirdim. Dolu. 4 amper kendi bataryası. Bir bijonlar üstünde deneyelim. Evet. Bismillah.
Evet. Epey bir zorlandı. Söktü. Şimdi bakalım bu arkadaş. İkinci kademede sıkalım. Daha çevirecek mi? Evet, bunun ikinci kademesi 220-230 tork olması lazım. Yani en az 220 tork sıkmış anlamına geliyor diyebiliriz. Başka bir bijon daha deneyelim. Bunu açmadı. Bu arkadaşla deneyelim bakalım. Sökmek için üçüncü kademeye alıyorum. Bu sökmede 800-850'ye kadar sökebilir ama bu şu an üçün üstündeki batarya küçük. 6-8 amper aküyle 850 tork söküyor. Şöyle yapalım. Bir de bunun ikinci kademesiyle bunu bir sıkalım. Öbürüyle sökmeye çalışalım. Evet, ikinci kademesi dediğim gibi bunun 200'lü torklarda sıkıyor diye biliyorum. Evet. Açtı. Yani çok aşırı abartılı, çok güçlü havalı makinalarla sıkılmadığı müddetçe bijonları açar gibi duruyor. Tork anahtarıyla sıkılan bijonlara zaten açmakta zorlanacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi bunun ikinci kademesi normalde 200'lü torklarda, onu da açıyor yani. Bakalım.
Yani muhtemelen bunun ikinci moduyla bunun full performans modu aynı güçte gibi düşünebiliriz. Yani fiyatına göre bence güzel iş görür. Retools'un kırmızı kabartmalısı. Beğendim. Bu kadar.